İyi akşamlar çok değerli Karantina T V izleyicileri. Bu akşam size e, farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Çocuklarımızda burun kanamaları. Bu en sık görülen bulgulardan biridir. Sanki ateşle neredeyse eşlik edecek ateş, ishal, e, kusma gibi şikayetlere bile benzer. Yani o sayıda yoğunlukta görülen bir durumdur burun kanamaları. Burun kanaması geçirmeyen çocuk yok gibidir. Her çocuk mutlaka yaşamında burun kanamasıyla karşı karşıya kalır. Bu da anne babada genellikle tedirginlik yaratabiliyor. Hani burun kanayınca birden kan çok çabuk yayılır, dağılır etrafa ve etraf birden kan görülünce başvuru. Yani çocuklarda, burun kanaması olan çocuklarda nedenin araştırılması önemlidir. Yani zaten aileler genelde burnu kanayan çocukta muhakkak doktoruna danışırlar ve bilgi almak isterler neden oldu diye bu durum. Ee, biz de bu muayeneden aslında burun kanamasının nedenini bulmaya çalışırız. Tabii e, genel olarak şurada rahatlamak lazımdır ki e, burun kanaması çocuklarda sık görülür, kız erkek eşittir, her yaşta görülebilir. E, o bakımdan e, önce endişeye düşmemek gerekir. Hemen hemen e, burun kanamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi burunda aslında zaten kanlıdır orası. Burnu ortadan ayıran bir septum dediğimiz bir, e, bir kıkırdaksı yapı vardır. Onun etrafı çok kanlıdır. Kan damarları çok boldur orada. Çocuk herhangi bir nedenle burnu değdiğinde, karıştırdığında veya bir hava çok aşırı sıcak durumlarda e, nem ortamı sağlanamazsa burunlar kuru, kurur o bölge ve bir kabuklanma yapar. Bir eli değer değmez de çocuk kolaylıkla kanar. Bu bakımdan en çok hemen hemen çok önemli, çok büyük bir kısmında, yüzde doksandan fazlasında bu tip kanamalar görülmektedir. Daha az kısımda da ciddi durumlar göz, göz önüne alınabilir. Tabii burada muayene çok önemlidir. Genelde bu muayene ettiğimiz anda burnunun nereden kanadığını görürüz. Sağ veya sol tarafında eşit şekilde kanama olur.
E, söylediğim gibi ve orayı bulduktan sonra e, aileye bilgi verilir. E, kan damarlarıyla mı ilgili, yoksa burun mukozasındaki kurumayla mı ilgili ya da altında daha ciddi nadir de olsa bir kan hastalığı olabilir mi? Pıhtılaşma faktörlerinden biri bozuk olabilir mi? Ciddi lösemi gibi hastalıklar olabilir mi diye de her çocuğun değerlendirilmesi gerekir. Özellikle tansiyonu da başta olmak üzere her şeyine bakılıp iyi sistemik bir muayene yapılır. Çok yoğun kanama olmadıkça hemen kan tetkikini yormaya gerek yoktur. Eğer çok net görülüyorsa burun kanama odağı, yani burunun sağ veya sol e, kanatlarının etrafında bir yerde kanama varsa, bu genelde zaten doktora geldiğinde durmuş olur bu kanlar ve ondan sonra aile ya rahatlatır ya o bölgeye özel kremler verilir. Çok yoğun vakalarda ise orayı yakmak, yani koterize etmek de mümkündür. Bu sayede burun kanaması durdurulabilir. Her gelen çocuğun iyi bir muayenesi, tansiyonu, e, nabzı, ondan sonra kalp damar sistemleri, karaciğer, dalak, böbrekler, lenf sistemleri iyice incelenmelidir. Eğer bunların hepsi normal çıkıyor ve mukozdan kanama varsa bir tetkike gerek yoktur. Kanama e, basit bir şekilde ortaya çıkmıştır. Çocuğun burnuna oynaması önlenebilir. O bölge nemlendirilir. Böyle kremlerimiz vardır. Onları kullanırlar ve kolaylıkla düzelir. Burundan çok fazla kan kaybı olmadığı için demir eksikliği veya kansızlık görülmez. Bu bakımdan da hemen bir kan tetkikine yönelmek doğru değildir. Ee, bunun dışında eğer altında başka bir neden buluyorsak, bir kan hastalığı veya kronik bir hastalık veya çok ağır pıhtılaşma bozuklukları veya lösemi gibi hastalıklar varsa o zaten muayenede derhal belli olur. Çocuğun karaciğer, dalak, lenf bezlerinde problemler vardır, kemik iliğinde problem vardır. Bunları muayeneden derhal anlarız ve ona göre tetkik yaparak tanıya yönelir ve ona uygun tedavi yaparız. E, burun kanatlarında aileyi çok kanamalarında aileyi rahatlatmak gerekir. Genellikle ciddi bir problem olmadığı söylenir. Durdurmak için de çare çok kolaydır. İki burun kanadına kuvvetlice bastırılır, ağızdan nefes alması sağlanırsa çocuğun dokudan özel bir faktör çıkar, tromboplastin diye. Bu faktör e, kanamayı kendiliğinden durdurur. Yani bir pamuk sokmaya, tampon yapmaya genellikle gerek yoktur. E, kanadığı zaman hafif burnu öne eğik, başını öne eğik durmasında yarar vardır. E, çünkü geriye tutulursa mideye gelerek midede bazen bulantı, kusmalara sebep olabilir ve daha sonra da o kan orada metabolize olarak mide asitiyle e, kahve telvesi gibi kusmalar veya katran gibi dışkı yapmalar ortaya çıkabilir. O bakımdan e, Ailelerin hani öne doğru tutarak yani mideye kan gitmesini önleyebiliriz. Hafifçe tutmak yeterlidir. O bölge, burun bölgelerine buz tutmak da mümkün olabilir ama çocuklar için rahatsız edici bir tablodur. Serin ortamda durmak önemlidir. E, durduktan sonra kanaması zaten her seferinde anlatılır. Okulda da olduğu zaman o öğretmene bilgi vermekte fayda vardır. Çocuklar orada burun kanamasını rahatlıkla durar, durur ve bir problem ortaya çıkmaz. E, kanaması olan çocuklar dediğim gibi hemen bir tetkike gerek yoktur. E, hemen hemen gördüğümüz vakaların hepsinde mukozadan olan kanamalardır. O bölgenin özel e, Kasselbach dediğimiz bir damarların yoğun olduğu, yumak yaptığı yer vardır. Oradan kolaylıkla kanama ortaya çıkmaktadır. Bunun önlenmesi önemlidir. Ee, sonuç olarak toparlayacak olursak burun kanamaları sık görülen bir durumdur. Genellikle kolaylıkla durur. Kendiliğinden veya dıştan burun kanatlarına kuvvetlice bastırarak durması mümkündür. Özel kremlerle burun mukozalarına bakım yapılır. Nadiren koterize etmek gerekir. Altında başka ne bulunuyorsa onların tedavisi, mesela tansiyona bağlıysa onun düzeltilmesi, kan damar hastalığı varsa, pıhtılaşma bozukluğu varsa onların düzeltilmesi önemlidir. E, nadiren burnun geri tarafından kanamalar olabilir, ileri yaşlarda daha sık görülür. Onları durdurmak zordur önden bizim anlattığımız tedbirlerle. Bu durumda bir kulak burun boğaz doktoruna özel tamponlarla durdurmamız mümkündür. Yani genelde hayati tehlike olmaz burun kanamalarında ama dikkatli olmakta yarar vardır. E, burun kanamayan çocuk yoktur. Küçük çocuklarda daha yoğun görülür. İleri yaşlarda burun kanamalarına daha az rastlanmaktadır. E, sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler.